Arkadaşlar, bugün Clash Royale oynuyorum ama destemi İskambil kartları belirliyor. Nasıl mı? Hemen buradan karakterin olduğu yerlere bu Jolly Joker, yani asıl Joker kartı istediğim kartı seçebilmemi sağlıyor. Kız, kadın karakter seçebilmemi, kral ya da papaz kraliyetten birini seçmemi, normal bildiğimiz Joker ise kraliyetten olmayan birini seçmemi sağlıyor. Burada da iksirlerimiz var. İksirlerimizden 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 var. Neden 8 ve 9 yok? Çünkü onlardan sadece bir tane kart var. O yüzden böyle bir karar aldım. Aslında bu videoyu bir kere daha denemiştim ama sürekli 7 ve 8 iksirlik kartlar gelmişti. O yüzden böyle bir karar aldım. Bu karar inşallah işe yarar. O zaman başlayalım. Hemen rol ve iksiri çektim. 4 iksirlik kadın bir karakter. Tabii ki de Valkür. Evet, ikinci kartımızı açıyoruz. Kraliyetten ve 6 iksir. Kraliyetten olup 6 iksir olan düşünmem gerekiyor. Ha, kraliyet devi. Kraliyet devini alacağım desteğe. Kraliyet devi destesi 3 iksir ortalaması bir şeyler gelirse kraliyet hayaleti alabilirim belki. Güzel bir kraliyet devi destesi olur. Evet, üçüncü kart için alıyoruz. İstediğim bir kart ve 3 iksirlik. İşte bu be. Tabii ki kraliyet hayaletini alıyorum. Dördüncü kart için çekiyorum. Kadın bir karakter ve bir iksirlik. Bir iksirlik kadın bir karakter. Yani yarasalar iki iksir aslında. Bir iksirlik kadın bir karakter olmadığı için tekrar çekiyorum. Evet, dördüncü kart için bir daha çekiyoruz. Kraliyetten ve bir iksir. Elektro ruhu alacağım. Elektro ruhu çünkü kullananlar var. Evet.
Beşinci kart için çektim. İstediğim bir kart. Hadi 3 iksir. 6 iksir. 6 iksir. 6 iksirlik kraliyet devinde gidebilecek iksir toplayıcı. İksir toplayıcı daha iyi bir seçenek. 6. kart için çekiyorum ve istediğim bir kart yine. 2 iksir. 2 iksire bence 2 iksirlik bir kart bombacı olabilir. Bombacı makuldür. 7. kart için çekiyorum. Aa, yine istediğim bir kart. 3 iksir. Yes be. Balıkçıyı alıyorum. Umarım 4 iksir ve kraliyetten çıkar. Hayır, kraliyetten olmayan çıkar. Çünkü avcı kraliyetten değil. Kraliyetten çıktı. Bir iksir. Bir iksirlik kraliyet. Buz ruhu olabilir. İlk destemiz bu şekilde. Kraliyet devi, iksir toplayıcı ve Valkür var. Yani bu destek çok çalışacağını düşünmüyorum. Ama belki rakibi iksirsiz yakalayabiliriz. Aa, tamam. Ahmet oyundaymış. Hemen girelim maçımıza. Karşımıza Bay Bay diye bir adam geldi. O ne ya? Böyle başlangıç mı olur? Ne yapıyor bu adam? Çok kötü bir başlangıç yaptı. Boşuna da özellik kullandı. Şu an iyi bir iksir karındayız. Fişekçiyle ana kule aktivasyonu yapabilirim. İksir toplayıcı atacağım. En azından ana kule açıldı. İyi, çok güzel oyaladı. Vurma. Tamam. Güzel defans. Hemen Valkür'le çekelim. Şöyle balıkçıyı da çekebilmedik. Binam yok ki. Mecbur böyle. Aa! Aferin balıkçı be. Bombacı atmayacağım. Bu arada bu adam sanırım bu desteği çok seviyormuş. Ah be, son anda görünmez olsaydı çok işime yarardı. Şuraya iksir toplayıcı basalım.
Araya sıkıştıralım. İnşallah canı yeter. Yetti. Çok güzel. Çok güzel iksir topluyor. Bir ninja atarsa buradan balıkçı atacağım. Ama balıkçı tahmin edip iskelet atar diye buradan atacağım balıkçıyı. Kraliyet hayaletiyle bir baskı yapalım. Balıkçım hazır dursun. Aa, kuleye vurdu. Aa, gerçekten kuleye vurdu bu arada. Aa, adam maçı salmış olabilir. Ama yine de temkinli oynayacağım. Belki salmamıştır. Umarım maçı salmıştır. Hemen döndürelim. Arkadan kraliyet devi basacağım. Yine iksir toplayıcı atalım. Arkasına bombacı atayım. Şu an iksir şeyine derdine girmeme gerek yok. Çünkü iki tane iksir toplayıcım var. Evet, rakip maçı salmış. Bu desteğin çalışacağını hiç ummuyordum. Ama gerçekten de işe yaradı. Evet, ikinci destemiz için kart çekiyorum. İstediğim bir kart ve 6 iksir. Evet. Yani burada genel bir tercih yapacak olursam desen ilk kart olduğu için sanırım Boss Haydut'u seçerdim. Boss Haydut daha fazla işime yarar. İkinci kart için çekiyorum. Kadın bir karakter ve 7 iksir. Böyle bir kart olmadığı için yeniden çekiyorum. Evet, ikinci kart için tekrar çekiyorum. Kraliyetten olmayan ve 2 iksir. Kraliyetten olmayan ve 2 iksirlik bir kart düşüneceksek yarasalar kraliyetten değil. O yüzden yarasaları alacağım. Ya da buz golemi de alabilirim. Aslında iki iksir bayağı geniş. Ama ben burada yarasalar almayı düşünüyorum. Üçüncü kart için yine çekiyorum. İstediğim bir kart ve 3 iksir. Tamam, 3 iksir güzel. Boss Haydut'la hangi 3 iksirlik kart gider? Boss Haydut şimdi özelliği güçlü ama özelliği de kuleden ayrılabiliyor. O yüzden özelliğini kullandıktan sonra kuleden ayrılmasın diye 3 iksire hangi tercihi yapabilirim?
Ya da defansa kart alalım. 3 iksire bence kendi destemde de kullandığım okçular. Okçuların evrimini kullanacağım. Okçu evrimi güzel. O yüzden okçuları hemen alıyorum. Dördüncü kart için kadın ve 4 iksir. Yani 4 iksir ve kadın olan en iyi kart aklıma tabii ki de Valkyrie geliyor. Zaten silahşör seçecek halim yok. Zaten okçularım var. Ben burada Valkyrie alacağım. Hem okçuları da tanklar defansta iyi bir yerde. Beşinci kart için çekiyorum. İstediğim bir kart ve 7 iksir. Bu şu an bizi birazcık bozdu. Güzel gidiyorduk. Ama 7 iksirlik bir kart almam gerekiyor. Şimdi 7 iksire Mega Şövalye ve Pekka, Mega Şövalye hariç olabilecek şeyler var. Mega Şövalye ve Tazı olmaz mesela. Ama Boss Haydut Pekka olabilir. Boss Haydut Pekka güzeldir. Altıncı kart için açıyorum ve kadın bir karakter, 5 iksir. 5 iksirlik kadın tek karakter. Ya Ründevi mi alacağım ya? Ründevi çöp ya. Ründevi mi almam gerekiyor? Başka 7 iksirlik, ay 7 değil, 5 iksirlik. Aslında 5 iksirlik kadın karakter vardır ya. Aslında Pekka da kadın karakter. Evet, Pekka da kadın. Ama 5 iksir. 5 iksire bir tek Ründevi biliyorum ben. Mecbur. 7. kart için çektim. Kraliyetten olmayan 7 iksir. Hayır ya. 7 iksir çok fazla ya. 7 iksir ve kraliyetten olmayan. Of. Tazı mı alacağım? Tazı mı almam gerek ya? Ama ya. Oo. Bu ne? 7 iksir çok fazla ya. Destemize mecbur tazı aldım. Başka kart yok çünkü. Kraliyetten olan ve 7 iksir. İstediğim bir kart, inşallah düzgün bir iksir çıkar. 4 iksir, tamam. Yani 4 iksir aslında keşke 2 iksir çıkaydı ya. Tomruk alacaktım. 4 iksire alev topu aslında tazıyla gider. <gasps> Tazı ründevi. Tazı ründevi. Oo.
Tazı ründevi gerçekten işe yarar ama. Evet. Tazı ründevi iyi bir combo oldu. Ve Tazı'yı desteklemek için alev topu alıyorum. Ründevi 4 iksirmiş. Destemizde ründevi yok. O yüzden hemen yine bir kart çekiyorum. Kraliyetten ve 6 iksir. 6 iksirlik ve kraliyetten olacak. Kraliyet devi kaldı. Ahmet de videodayken şey yapıyor. Yani mecbur kraliyet devi alacağım. Ben de ne güzel Tazır'ın bir kombosu oldu diye sevinmiştim de. Olmadı öyle bir şey yani. Şimdi Pekka ve alev topu kaldı. Deste çok ağır ya. Pekka. Alev topu. Ve destemizin ortalaması 4.9. Çok aşırı pahalı bir deste. Arkadaşım şu an beni dostluk maçına davet ediyor da. Gitmeyeceğim. Video çekiyorum çünkü. Evet. Maçımıza başladık. Arkadan tazıyla başlayamadım. Aa, o pozisyon ikisini öldürmüyor muydu? Şuraya yarasa basalım. İyi, Valkür onu halleder onları. Valkür'e iksir kazandırdı. Şu an elimde hiçbir kart yok ya. Ya şimdi boss basmak çok ayıp hissettiriyor ya. Düşünsene 6 iksirlik kart basıyorsun. O ne lan? O ne oğlum? Aa, soldan çok hasar yiyorum. Ben normalde bu kadar hasar yemeye hiç alışkın değilim bu arada. E ben ne atacağım? Kraliyet devi mi atayım? Ya, kuleyi de dondurdu. Okçular atayım. Kraliyet devi heba oldu. Kraliyet devi heba oldu. Heba oldu. İksirlerimiz. Ama çok vurmuşum. Ortadan Valkür basacağım. Sağa doğru basacağım ki sağda atak yapsın. Ama çok vuruyor. Onu, bu ne? 3 taç çekmeye çalışıyor bak. Bak bak bak, ben bu taktiği bilmiyor muyum sence? E, yemezler. Boşuna ana kulemi açıyor. Soldan öne geç.
Alev topu atalım ve hemen. Ah be. Vur artık. Yerimde valkürüm yok. Şöyle şöyle okçular atalım. Valkür. Arkadan kraliyet deviyle çıkacağım. Soldan. Evet, Valkür'e iksir veriyor şu an. Ne? Abi şu an çok saçma iksir harcamaları yapıyor. Ama çok da saçma değilmiş sanki. Ama ikimizin de destesi troll. Ne yapıyor bu adam? Evrimli okçular atalım. Önlerine Valkür. Şöyle taza atalım. <laughs> Desteğe bak. Abi niye sarmışık bastı ki bu adam? Boss haydut atalım bari. Allah'ım ne ara döndürdün. Şöyle alev topu atalım. Aa, iksirimi geri ver. Hayır ya. Bu deste gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Boş laf yapma sen de. Sus. Ben mi belirledim sanki desteği, Allah Allah. Evet, videonun son destesi için kart çekiyorum. İstediğim bir kart ve 2 iksir. 2 iksirlik bir kart seçecek olsam ve istediğim bir kart olsa buz golemi alacağım. Hızlı bir deste olsun. Son destenin ikinci kartı için çekiyorum. Kraliyetten ve 3 iksir. Kraliyetten ve 3 iksir olan bir sürü kart var. 3 iksire ve kraliyetten olan en iyi kart bence şövalyedir. Şövalyeyi severiz. Üçüncü kart için açıyorum. Kraliyetten olmayan 5 iksir. 5 iksirlik kraliyetten olmayan bir kart. Öyle bir kart. Evet, Felaket Kulesi'ni alacağım. Bu arada binalar için kraliyetten ya da kraliyetten değil, kadın, kadın değil gibi şeyler gerekmiyor. Sadece iksire bakarak alınıyor binalar. Binaya Felaket Kulesi yazıyorum. Felaket Kulesi. Evet, inşallah 6 iksir çıkar ve iksiri alırım. İksiri çok işime yarar. İstediğim bir kart. Hadi 6 iksir. Hadi 6 iksir. Hadi. 2 iksir. 2 iksir. 2 iksire 2 iksire X ile güzel gidebilecek. İnşallah X'yi çıkar tabii ki. 2 iksirlik bir kart düşünmem lazım. Aslında 2 iksire alınabilecek şu an yarasalar var. Yarasalar. 5. kart için çekiyorum. İstediğim bir kart. Yes be, 6 iksir be. Tamam, X'ini alıyorum. 6. kart için açıyorum. Kadın bir karakter. Umarım 3 iksir çıkar. Allah'ım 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 Allah'ım. Ne çıktı? Oh vallahi 3 iksir. Allah. XC destesi oluyor vallahi. Evet, okçuları da desteme aldım. Şu an ucuz döngü kartları gerekiyor. Ve 7. kartı aldım. Alamadım. Heh. Kraliyetten hadi ucuz bir. 7 iksir ne ya? İyi ki ucuz kart gelecekmiş. Neyse. Tekrar alıyorum. Kraliyetten olmayan inşallah düşük iksir çıkar. 4 iksir. Kraliyetten olmayan ve 4 iksir. Haydut 3 iksir miydi? Hemen bakmam lazım ona. Arkadaşlar hayduta falan gerek kalmadı. Alev topu alıyorum. Alev topu iksiriyle çok güzel gidiyor. Şu an moralim biraz yerine geldi. Evet, videonun son kartı. Uğurlu sayım 6 kere döndüreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine ilk baştaki çıktı. Neymiş? Kraliyetten. Hemen 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne çıktı? Bir iksirlik kraliyetten. Oh. Oh, çok rahatladım. Oh, iskeletler. Barzo'yum diye bağırıyor ama Barzo değilim diye de bağırıyor. Ya bu deste birazcık değişik bir deste oldu. Evet, maçımızı bulduk. Hemen iskeletlerle başlayalım. Aa, Jinx'in klanından. Tabii orijinalse. X'ey mi? Ay. O gerçekten X'eymiş ha. Vallahi X'eymiş lan. Adam X'yci çıktı. Şu adama bizim de X'yci olduğumuzu göstersek mi? Ama maç başı X'yi basılmaz da adam da bastı şimdi. Salmamış lan. İki evrimimde duruyor. İki evrimle saldıralım.
Ne? Şövalye çok pis vuruyor. Şövalye atalım. İskelet atalım. Evet, X'in yanlış atıyor bu adam. Normalde köprünün bir tık gerisinden atması gerekiyor X'in. X'in sanırım beginner seviyesinde oynuyor. Ben X'ini uzun zamandır kullanıyorum. Bakalım. Jinxverse Clan. Eh, gerçek değil. Lan. Yoksa. Oğlum gerçekmiş lan. Adam gerçekten Jinx'inin klanında. Oğlum ben hiç beklemiyorum. Bekle, Jinx'in destesine bakayım. Hayır. Hayır, bu gerçek Jinx'i değil. Bu gerçek Jinx'i değil. Jinx'in destesi böyle değil. Vallahi en son attığım video 6 gün önceye kalmış. Şimdi bir video sözüm daha var. Ama ben onu 2 gün önce çekmişim gibi hatırlıyorum. Ya bu haftanın başında çekmişim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.